PKK'nın başkanlığı konseyidir, hepsi tek tek, o tüm örgütler. Tek bir kişiyi bile bunların eline bırakmayacak. Hepsi de Türkiye'nin hizmetine girecek. Silahlı olanlar da dahil. Bir 6 ay içinde bak, bana biraz şeydir, biraz ütopik gibi gelir ama hepsini sokmadıysa, ha beni ondan sonra ne yaparsanız yapın. Bu Kürtçülük olayını çok derinliğine ele alıp geliştireceğim çalışmalar çok önemli. Ve Türkiye yenileyecek, inanır mısınız? Şimdi bu yalnız Türkiye çok gerekli. Türkiye bu konuda devletiyle çok uzak düşmüş. Bizim toplum çok düşmüş. Bizim arkadaşlar çok düşmüş. Bunu bugün onun için söyledim. Bana biraz imkan yaratın da bunu kendi planlamama göre bu en büyük çalışmayı sergileyim diyorum. Bir an önce bütün örgütü de aşağı. Dikkat edin. Programı bir tarafa bırakıyorum, örgüt merkezini bir tarafa bırakıyorum. Devlete her an koşmaya hazır bir pozisyon arz ediyorum. Şimdi akıllı bir devlet adamı bunu görebilmeliydi. Bu görmek büyük yapmanız gerekir. Çok önemli bir örgütü önce gel devletini tanı. Devletini tanımadan sen onun nesine karşı çıkacaksın? <laughs> Deli misin?
Evet, evet. Deli derler adama.
Bir defa hata yaptık, bir daha aman yapmayalım. Şiddetten uzaklaşma kararı büyük bir uygulamadır. Aslında yasanın özüdür bu, biliyorsunuz, terörden uzaklaşmadır değil mi? Yasa uygulanıyor.
İlk şartı odur zaten, ilk şart.
Genelde en temel şartı. Daha sonra bu yönde örgütün tasfiyesi. Zaten şiddet örgütü de ortadan kalkıyor. Yani yasayı uyguluyoruz. Onu önemli bilmeniz gerekir.
Hı hı.
Anlayış üzerinde uyguluyoruz, örgütlenmesi dağıtılıyor. Zaten bu böyle olur. Yani tek tek bir itilafçı gidip örgüt dağıtamaz. Örgüt tümüyle silahsızlanacak, tümüyle şiddete dayalı örgüt mantığı yıkılacak. Bu da dev gibi bir uygulamadır. Ha. Bir gün size gösteririm fırsat düşerse, ben PKK'lerle nasıl savaştım? Eğer devletten daha fazla savaşmadıysam kanıtlayacağım size inşallah.
Bir Cuma'ya, bir bilmem Botan'a karşı, bilmem bir bizim Osman'a karşı, bir Ebu Bekir'e karşı, bilmem bir Ali Haydar Kaytan'a karşı, bir Duran'a karşı, Duran Kalkan yürüttüğü mücadelemiz. Bunları da küçümsememek lazım ha. Korkunç adamlar. Eğer gerçekten ben olmazsam örgütü şey edebilirler, etkileyebilirler.
Tamam.
Ha. Şimdi mesela geçmişte de böyle birçok isim çıkmış. Mesela Şemdin'i de çok iyi biliyorsun. Herkes ikinci adam şöyle böyle dikkat edilirse kendi ailesini bile etkileyemedi. Ya yanında sıfır.
Sıfır. Sıfır.
Halbuki ikinci büyük adam denildi. Ha bu Ferhat Gil için de aynı şeyi söyleyebilirsin. Sıfırdırlar hepsi. Yalnız ben ortalıkta olmasam, işte onun için diyorum tehlike çok büyük. Benim ismimi kullanacaklar. Biz Apo'nun kardeşiyiz. Biz Apo'dan sonra birinci, ikinci, üçüncü adam gelir. Cuma. Şimdi bana göre mesela fazla politik değil yani. Parmağında oynatırlar ki farkında bile olmaz. PKK ile savaşmak demek, PKK'nın merkeziyle savaşmak demek, devleti anlamayanlarla savaşmak demektir. Şimdi bunları şunun için söylüyorum. Devlet de savaştı tabii, savaşmalıydılar ama ben de PKK ile savaştım. Benim yapacaklarım var. Milyonlar şu anda işte Mecnun gibi tapıyorlar, peygamber gibi. Ben Suriye'de onun için tek bir adam bırakmadım. İkinci, benden sonra oynayabilecekleri bir adam kalmaması için. Hatta kesiler dediler. İşte Alevilik, Malevilik şeyi de 85'ten itibaren Dursun Karataş'la, o ekiple biz Aleviyiz, solcuyuz, Apo bilmem Sünnidir şöyle.
Hı.
O zaman işte Cemil Esat'la dirsek temasına girdiler o zaman. O 85.
Hı hı.
Ve neredeyse bizim ayak kaydırılıyordu. O zaman tedbirimi aldım biraz. İki, o Mehmet Şener vardı.
Hı.
Geldi Kamışlı'da onu askeri lojmanlara aldılar hemen.
Evet, onu biliyoruz hepsini. Evet.
Askeri lojmanlara aldılar.
Hı hı.
Bana gerçekten son günüme kadar hikaye tek bir şey almadı. Suriye alternatif bulamadığı için bana mecbur. Daha doğrusu ben alternatifleri hepsini zamanında etkisizleştirdiğim için.
Ferhat üzerinde, Osman üzerinde çok çalıştığını ben biliyorum. Yani bizi İsfahan'a götüreceklerdi bunu. Tam 93'ten beri olağanüstü çalışmışım. Bir cumayı, tekrar dikkatinizi çekiyorum. Cumayı kontrol altı, cumadır ama Talaban'ın üzerindeki çalışmalar çok... Bizim içimizde de sapık adamlar grup grup imha yapıyor.
Evet.
Binlerce o bizim insanları ve halktan ve askerden insanları anlamsız. Yani bana göre şiddet hiç böyle uygulanmaması gerek. %95 halk bugün onu da söylediler. %95 herhalde o kavramdı.
Hı.
Yani bu herhalde tartışıyorlar. Ben hatadır %90 herhalde o anlamda söylemişim. Doğru. %95 şiddet şeyini yanlış buluyorum. %5 benim kabul edebileceğim meşru savunma sınırları dahilinde uygun bulacağım şey %5'tir.
Hı.
%95'e karşıyım. Yani şimdi iyi anlıyorum onu çünkü şey ettiler. Şimdi her şiddeti övmemi istiyorlar. Tayfun Talipoğlu var. Git söyle bana bir ışık yakasın. Gidin görüşün. Ben burada bunlara dedim beni uğraştırmayın. Tayfun şahidimdir. Genelkurmay'a söylüyorum. Lütfen beni ezmeyin fazla. Devleti tanımadan devlete karşı çıkmaya yeltendik. Fazilet biliyorsun hatada ısrar etmemektir.
Kabullenmek hatayı ve bir daha o hatayı icra etmemektir.
Benim o 93'ten beri daha önceleri de var aslında. O değerlendirmeye bakarsan bir çığlık var. Aman ben zordayım, bana eliniz fırsat. Burada eğer görevde kusur yapıyorsa bizim diğer arkadaşlara da söyleyeceğim. Bunu hepsi kabul eder. Biraz bu çizgi şeysini hepsi buraya kadar kinli zaten.
Evet.
Olduğu gibi Türkiye ile birlikte yürürler. Ve kazanacağız. Bu iddiaların doğruluğunu da çoğunu onu da kabul ediyorum. Gerçekten devletin çok uygun bir hizmet, uygun bir devletin bir gücü, devletin bir toplumu olabilecek, demokratik bir toplum olabilecek dev gibi bir çalışma şimdi yapabilirim. Şimdi bunu yıkmaya çalışıyorlar aslında. Eğer devlet bana hizmet imkanı verirse, çok açık söylüyorum, inanılmaz gelişmeler ortaya çıkacak. Ben dün şeyi söyledim, yani doğudaki halkın Cumhuriyet'in taze kanı haline getirilmesi söz konusu.
Gel diyorsun, şu doğru yap, yapıyorum, benim için emir diyorum. Devletin bir
Eri gibi diyorsun.
eri gibi, oldukça akıllı bir eri gibi, ama bu düşmanlıkın en büyüğü bana yapılmıştır. Ve ben de devlete yapılmıştır. Neden biz ittifak etmeyeceğiz? Neden ben devletle birleşmeyeceğim? Ben neden devletin bir eri olmayacağım? Devlet adamı olmak da çok büyük bir olaydır.
Evet.
Ve bu önce devleti doğru tanımakla olur. Ben diyorum iğne ucu kadar bir şeyim olsa da hizmet imkanı.
Hala da aynısını söylüyorsun.
Hiçbir şey istemiyorum. Rütbe şu bu, sadece çalışma imkanı istiyorum. %90 eylemlere karşıyım diyorum. En büyük sevgi bendedir belki yine şaşarsın. En büyük hizmet tutkusu bende yine ama en derin gerçekten söylüyorum. Ama bu ortaya çıkan durumdaki adam değil, farklı bir olay.
Evet.
İş yapacak, hizmeti olacak. Milyonlarca insanın gücünü ilaç gibi kullanacağız diyorum tekrar.